Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü dersimizde hücrelere yorum yazmanın nasıl olduğunu öğreneceğiz. Şimdi bir önceki dersimizdeki tabloyu kullandım burada. Ürün sorumluları listesi oluşturdum. Ürün sorumluları ürünleriyle alakalı satışlarının yorumlarını yazacaklar. Öncelikle burada bir istenen, yani bu kişilerden neler isteniyor, onunla alakalı bir tane yorum olsun. Bu Excel sayfasının birden çok, yani 11 kişiye paylaşıldığını ve bu 11 kişinin yorumları yapacağını düşünüyoruz burada. Şimdi sağ tıklıyoruz arkadaşlar. Sağ tıkladıktan sonra yorum ekle diyoruz. Bu birinci yöntemimiz. Burada şimdi Windows kullanıcısı yazıyor. Buraya Windows kullanıcı kısmını sildim arkadaşlar. Sildikten sonra ne diyelim? Şöyle büyük harflerle ürün satış durumlarınızı yorum olarak ekleyin diye bir ibare de bulunduk. Şimdi şurada görüyorsunuz 4 köşesi var ve yukarıda, aşağıda, boylamda ve enlemde de noktalar bulunuyor. Bu noktalardan tutup ne yapabiliyoruz? Küçültebiliyoruz arkadaşlar bizim yorum mesajımızı. Ayrıca üzerine gelip çizgiden şöyle 4 tane köşeli yön tuşlarını görüyorsunuzdur herhalde. Bu kısımdan şöyle tutup yorumumuzu sağ tarafa doğru çekebilme seçeneğimiz de bulunmakta. Boş bir yere tıkladığımız zaman yorum ne olacaktır? Kapanacaktır. Üzerine geldiğimiz zaman yorum tekrardan açılacak ve görünür hale gelecektir. Şimdi bu birkaç kişiye daha yorum ekleyelim. Mesela Miraç hemen yorum eklesin. Yorum ekleme kısmını şimdi sağ tıklayarak yorum ekleyebiliyoruz. Ayrıca üzerine geldikten sonra burada gözden geçir diye bir menü var biliyorsunuz. Bu menüden yeni açıklama dediğimiz zaman tekrardan buraya Miraç bir yorum yazabilir. Miraç'ın yorumu ne olsun? Satışlardan, evet, satışlardan memnunuz. Memnunuz yazsın. Ve Miraç'ın yorum kutusunda ne yapalım? Şöyle küçültelim. Ayrıca CTRL şöyle şu kısmı arkadaşlar seçmek istiyorum. Ctrl-C ile kopyaladım ve Miraç'ın yorumunu birkaç kişiye daha eklemek istiyorum. Ben genellikle sağ tıkla açıklama ekle kullanıyorum. Menüye gitmektense daha hızlı bir şekilde gerçekleşiyor. Şimdi buraya diğer yorumu da ekledik ve bunu tuttum, şöyle attım. Şimdi biraz sonra neden bunu yaptığımı fark edeceksiniz. Şöyle tekrardan üzerine tıkladığın zaman mesela bir düzenleme yapmak istiyorsun. Ne yapacaksın arkadaşlar? Sağ tıklayacaksınız. Açıklama düzenle dediğin zaman artık içerisine girip yeni bir düzenlemede bulunabilirsin. Hatta konumunu falan değiştirebilirsin. Boyutunu da değiştirebilirsin arkadaşlar. Şimdi buraya bir tane daha yorum ekliyorum ve bu son yorumumuz olsun. Sonra yorumlarından nasıl geçiş yaparız? Tüm yorumları nasıl görürüz? Bunlardan bahsedeceğiz. Açıkla dedim ve buraya tabii kullanıcı kendi ismini yazacak. Zaten Windows kullanıcısı yazıyor ama normalde ofisimde ben kendi adımı verseydim, bir hesapla açsaydım burada kendi adım yazacaktı. Şu anda herhangi bir hesapla ofisime açılış yapmadığım için şu anda Windows kullanıcısı yazıyor sadece. Buraya da bunu yapıştıralım ve küçülttükten sonra şöyle bu tarafa doğru çekelim. Şimdi şöyle biraz büyütebiliriz. Şimdi arkadaşlar şu anda yorumlarla işimiz bitti. Tekrardan görünüme geliyorum arkadaşlar. Ne yapacağız burada? Hemen şu kısımdayken bakın. Sonraki sonundayız zaten o sebepten dolayı. Şöyle sonraki derseniz yorumları teker teker görebilme imkanınız var. Ayrıca tüm açıklamaları göster kısmına geldiğimiz zaman tüm yorumları şu şekilde ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz ve üzerlerinde düzenleme işlemleri yapabiliyoruz. Ben açıklama yorumlarını kesinlikle kullanıyorum. Çok fazla ihtiyacım oluyor. Mesela örnek veriyorum, sizlere bir sınav yapsaydım, sınavda sorularımı bu şekilde yazardım. Her bir sütunun başına gelir, aşağıda hangi işlemler yapacağınızı soru şeklinde yorum eklerdim. Bu da sizlere bir örnek olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Uygulamayı unutmayın çalışmalarımızı. İyi günler dilerim.